Affet beni Yusuf. Affet.
Gönlü
Yusuf'um.
masal gibi olmuşsun.
Gerçekten mi?
Evet. Şu an heyecandan ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Ee, sen daha hazırlanmamışsın.
Ya ben iki dakikada hazırlanırım. Şu an önemli olan bu değil ki.
Neymiş önemli olan?
Sen. Senin şu görüntünden öte bir şey yok. Sana baktıkça daha da çok aşık oluyorum biliyor musun?
Ben de öyle Yusuf. Sanki böyle yıllardır birike birike içime sığmaz olmuş biliyor musun?
Dur bakalım. Önümüzde aşktan delirecek kadar uzun bir ömür var.
Çok güzel olmuşsun. İstediğin kadar kız. Bu gelinlerin içindeyken güzelliğin bir gram bile eksilmez.
Aa! Bora! Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Ne yapacağım ya? Gelinimi seyrediyorum.
Seyredemezsin efendim. Düğün öncesi gelini görmek uğursuzluk getirir.
Ya Meltem yapma Allah aşkına. Böyle bir şeye inandığını söylemeyeceksin bana değil mi?
İnanırım inanmam sana ne? Yürü bakayım sen hadi.
Kızım dur, ne yapıyorsun, saçmalama.
Yürü. Gönülcüm sen bu şımarığın kusuruna bakma tatlım. Hemen hallediyorum. Yürü yürü.
Allah'ım sen bana güç ver.
Evlilikler genelde mutlu ilerler. Benden söylemesi.
Aa, o zaman bu evlilik müthiş olacak.
İnşallah.
Çünkü Orhan Bey'le benim aramdan su sızmaz.
O zaman ablam da Orhan amcanın ayağına bassın.
Aa, aa, aa.
Yok canım, o kadar da değil.
Gençlerimiz evlenmek talebiyle belediyemize başvurmuş. Bizler de gerekli incelemelerimizi yaptık. Evlenmeniz için herhangi bir mani olmadığını gördük. O yüzden şahitlerin huzurunda tekrar sormak istiyorum. Siz Bora Aydın, Gönül Yaren'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo! Tebrikler.
Siz Gönül Yaren, Bora Aydın'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Gönül Hanım, cevabınızı bekliyorum.
Adamın mahkemeye ulaştı mı?
<laughs> İlahi Gönül. Merak etme. Adamım hazır mahkemede bekliyor. Sen imzayı atar atmaz belgeleri verecek, Yusuf da özgür kalacak ha? Hadi.
Evet. Kabul ediyorum.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de belediyemizin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrikler.
Gelini öpebilirsiniz. Buyurun Gönül Hanım.
Gönülcüm, çok tebrik ederim. Bir yastıkta kocayın inşallah.
Yavrum tebrik ederim. Gel öpeyim. Hadi bakalım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.